Haydut. Arkadaşlar selamünaleyküm, merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Şimdi Haydut'u bağladım. Bulut'u bulamadım. Bulut artık nereye gittiyse. Şimdi bugün ne yapacağız? Kısaca bir bahsedeyim. <laughs> Bakın bugün daha bunu sevmediğimiz için yanımıza geliyor. Şimdi bugün ne yapacağız? Arkadaşlar bir tane su deposu aldım. Sıfır. Şöyle göstereyim. 300 litrelik. Şimdi bununla tavuklarımıza otomatik nipel suluk yapacağız. Hortumumuzu aldık. Bakın burada nipel suluğumuzu aldık. Şimdi bu sayı fazla olunca, bu arada şunu söyleyeyim. Bu suluk 3 metre. Burada girişi var. Bir tarafı kör tıpalı. Tavuk sayısı fazla olunca elle su doldurmak gerçekten büyük bir eziyet oluyor. Zaten bunu tavuk besleyen arkadaşlar biliyor. Şimdi bahçe hortumumuz var. Yani bu sistem için gerekli olanlar bir tane su deposu, bahçe hortumu girişi olacak. Şu nipellerden bir tane suluk. Fiyatları da söyleyeyim. 300 litrelik bu depoyu şu öndeki aparatları dahil 430 liraya aldık. Nipel suluk 75 lira. 3 metrelik aldım. Zaten bunların boyu 3 metre. Daha sonrasında ek yapılıyor da onu pek hoşuma gitmedi. Bende vardı bir kere. Önceki tavuklarda 5 metreydi suluğum. Onun kullanışını pek beğenmediğim için 3 metre aldım. O da yeterli. Bir de şunlar geliyor ama ben de arkadaşlar bunların çanaklı olan kısımları var. Çanak. Şöyle çanak takıyoruz direkt. Onları getirmeyi unutmuşum. Ama getireceğim. Onları takacağım. Bahçe hortumu da 30 lira. Şimdi hep beraber bir tavuklarımızı salalım. Şöyle kümesi bir dolaşalım. Bakalım ne var. Tabi bulut salınık. Yumurta yiyor arkadaşlar bulut. Yani haydut da yiyor da. Onu da bir görseydik şuralarda. Neyse şimdi biz bir kapıyı açalım da yumurtaları yukarı falan koyalım. Hadi gelin bakalım. Maşallah. Evet, bir tane yumurta düştü hemen oradan. Kenara yumurtlamışlar. Lan kırmayın. Haydut. Evet arkadaşlar, dün akşam sulukları yapamadığımız için hemen bakın suya koşuyorlar. Susamışlar çünkü. Şimdi şu kapıyı bir bağlayayım ben yavaştan. Maşallah yumurta da sıcacıkmış, yeni yapmış. Çok şükür kümesin içindeki şu ağır koku dağıldı yani sonunda. Şimdi bakın yemler bitmiş, sular bitmiş. Şöyle bir bakalım yumurta var mı? Bakın o toz olayı da ortadan kalkmış gibi gözüküyor.
Çok şükür. Bakalım şöyle yumurta falan var mı sağda solda? İyi, 4 tane yumurta var. İyi, buna şükür. Hiç yoktan iyidir. Şimdi hayvanların refah düzeyini arttırınca tabii ki onlar da bize yumurta vereceklerdir diye düşünüyorum. Evet, 2 de burada var maşallah. İyi, güzel. Bakın şunlar yarka yumurtası şu. Küçük çünkü. Neyse burada dursun. Şöyle bir de yerlere bakalım. Şimdi arkadaşlar. İyi. Güzel. Yerler güzel. Şimdi burada toplanacak birkaç eşya var. Bunları alacağız. Evet, bizim üç bacaklı. Sen misin kız? Evet, bakın arkadaşlar. Üç bacak burada. Şimdi nipel suluğu şu tarafa, depoyu kenara koyup nipeli de buraya koyacağız. Gurk tavuğa bakın arkadaşlar. Ulan başka tavuk mu girdi? Yo. Şuna bak. Biz gurk diye yatırıyoruz. O çatıda geziyor. Bakalım neyse, çıkarırsa artık. Şimdi bir tavukların yanına gidelim. Çünkü su kapalıydı. Orada bir suyu açayım. Susamışlar yani, dün akşam doldurduk ama bu suluklar da çok kullanışlı olmuyor. Haydut! Haydut! Bak, içeri girmeye çalışıyor o. Zaten bazı arkadaşlarımız yazmıştı. Ekran görüntüsü de bozulmuş. Haydut'un ipini kısalt diye. Evet bakın gerçekten susamışlar. Lan içine girme. Neyse bugünlük böyle olacak. Şuradan suyu açayım. Vallahi kusura bakmayın tavuklarım. Maalesef anca bu kadar yetişebildim. Hadi için bakalım, için. Evet biraz içsinler. <laughs> Evet biraz toz olduğu için. Evet biraz da şu dün yağmur yağdığı için şunun kenarında kalan suları içiyorlar. Yani aslında hayvanları susuz bırakmamak lazım ama arkadaşlar yani suluğu yapamadık. Sulukları da doldurdum ama suluklar 5 litrelik olduğu için yani gördüğünüz gibi durum bu. Bayağı bir susamışlar. Ama dükkan işlerini bayağı bir yoluna koyduk çok şükür. Bu arada Instagram hesabını dükkanla tavuk hesabı, yani İbo'nun tavuk çiftliği olarak beraber kullanacağım. Doğadan sofraya İbo'nun TÇ yaptık Instagram adını. 30 hane sınırı olduğu için öyle yapabildik. Instagram'dan da takip ederseniz çok sevinirim. Aşağıya zaten linkini bırakacağım. Hem oradan mesaj atıp sormak istediklerinizi de sorabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şu tavuk içine düştü. Bak şimdi ulan salak mısın oğlum kızım. Gel buraya. Heh.
Suyu kapatalım artık. Ben de ıslandım ya. Ben nasıl ıslandım onu anlamadım. Çık. Gel bakayım. Evet, atlamıyorlar da onlar düşmüşler herhalde heyecanla. Evet, şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şey suluğumuzu, evet, tüy çıkartıyormuş böyle bir değişik gelince. Şu an yapmamız gereken şey suluğumuzu yükseltmek. Yani basınç isteyeceği için suyu biraz yükselteceğiz. Onun için bir tane eski masamız var. Şimdi onun yanına bir geçelim. Orada videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bakın bahsettiğim masa bu. Bunu getirdim buraya. Suluğu da böyle koydum üstüne depoyu. Gayet de güzel oldu. İki tarafı da oturdu. Yani bu köşeye koyma sebebim, şimdi şurada cam var bakın. Pencere gibi. Şu an çuvalla kapalı. Şuradan açıklığı falan da var. Su mesela hortumu arkadan takılı bırakacağım yandaki çeşmeye. Buradan direkt depomuzu doldurabileceğiz. Hem 300 kilo ideal bir yani litre. 300 litre yani kilo derken. Şimdi nipel suluğu bu hortumu takıp zaten çok az bir hortum kullanacağız. Bu hortumdan sonra direkt nipeli indirip nipeli bu köşeye yapacağım böyle. Şu tahtaları da sabitleyebilirsem şunları çok güzel sabit olursa bu köşede bizim işimizi her türlü görür. Yani köşede olması da bir avantaj. Yani buradan mesela atıyorum su şey yaptı, su aktı nipelden. Hemen temizleyip tık diye kenara atarız. Çünkü ortada olduğu zaman mesela atıyorum şuraya da yapabilirdik ama şimdi orada olduğu zaman bir ıslatacak, her taraf ıslanacak. Bu arada talaşla beraber çöpler gelmiş. Bunları hemen bugün inşallah toplayacağım. Bakın kümeste ortam güzel oldu. Gerçekten tertemiz oldu. Bu arada bakın yani yemlikler dolu. Yani yemlikleri dolu bırakmakta fayda var. Zaten doyan hayvan bırakıyor yem yemeyi. Şu da suya düştü. Bakın şimdi üşüdü. Titriyor. Demin suya düşen buydu herhalde. Sanki gözü de köpüklenmiş. Gel bakayım. Bağırma. Bağırma. Seni şu tarafa koyacağım. Sen şurada gel bakayım. Burada iki tane daha hafif hapşırık tıksırığı olan tavuk görmüştüm. Onları attım. Sen geç. Evet, burayı kapatalım. Öbürleri de düzelmiş gibi. Onları da alabilirdik aslında ama neyse, alırız. Şimdi gördüğünüz gibi ortamı ayarladık.
Şimdi ne yapacağız? Şimdi nipelimizi falan bir açalım. Bakalım nasıl olacak. Yani oraya da sabitleyebilirsek şarjımız falan var. Sabitlersek çok güzel olur gerçekten. Hem oynama falan yapmaz. Bu arada şu da tam gurk büyütmelik bir alet. Düz zemine koyunca tavukla içinde yavruları mis gibi büyürler. Bu arada bir bakayım. Hala burada mı tavuklar? Evet, çok fazla ıslanan var. Bu hiç iyi olmadı. Keşke kapıları açmadan içeride su verseymişiz. Neyse artık. Kusura bakmayın tavukçuklar. Şimdi sobayı falan da getireceğim arkadaşlar. Kümesi soba kuracağım. Yani burası dağ dibi olduğu için bakın dağın dibindeyiz. Dükkanın adı dağ dibi doğadan <laughs> sofraya. Yani bayağı soğuk oluyor bu taraflar. O yüzden sobayı da kuracağım. Bir sürede tavukları hiç dışarı salmayacağım. Bir bakalım şöyle güzelce bir yumurtaya bir girsinler. Ondan sonra zamanla kademe kademe normale döndüreceğiz. Tabii şu soğukların bir geçmesi için, hayvanların da zaten yarkaların bir yumurtaya başlaması için güzelce bir süre içeride tutmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Gene konuştukça konuştuk. Şimdi şu malzemeleri bir geçireyim içeri. Bir bakalım ne yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir yan tahta yaptık. Şimdi Recep abiyle bakın suluğu sabitlemek için çivileri çaktık. Şöyle kıvırıyor şu an. Nipeli sabitlemek için. Bir tane de burada var. Tabi aslında işler bu kadar uzamayacaktı da ben şu vanayı çevirirken kırdım yanlışlıkla. Orayı kırınca bir daha tıpa aldık falan.
Koy şimdi üstüne.
İş biraz uzadı yani anlayacağınız.
Ver.
Şimdi şöyle bakalım.
Oldu mu?
Bura oturmadı.
Dur bir saniye.
Biraz fazla sıklanmış. Evet, sizin için de fikir olsun arkadaşlar. Bakın böyle uzun çivilerle sabitlediğiniz zaman şöyle bükünce güzel oluyor. Recep abi bir dakika, şunu azıcık uzaklaştıralım ondan. Şuraya da bir bakayım. Bura tamam. Evet, orası da tam. Tamam, böyle tamamız.
Tamam mı?
Tamam. Şöyle tutayım.
Şöyle kaldır, kaldırın.
Ha, tutayım.
Ha.
Evet.
Bir saniye.
Burası da. Orayı da az bükebiliriz sanki şunu. Bükülür.
Kaldır yukarı.
Daha da mı dökeyim?
Tamam. Yo, yeter.
Tamam şimdi bu.
Zaten bundan çıkmaz.
Takalım aparatları.
Şimdi şu kapaklarını da takalım bir. Yani bunlara aslında çok da gerek yok ama zaten.
Ver. Ver dostum.
Al abi.
Bak bak nasıl gıdıklıyor bak.
İşte bak zaten Recep abi bak suyu buradan içmiyor zaten.
Tut. Hemen gıdıklıyor, gördün mü?
Suyu şuna vurup içecek.
He. Al, o su sanıyor onu, rengini öyle.
Bunlar aynen. Onları aynen.
Metal ya rengi değil mi?
Şimdi şunları bir takalım arkadaşlar da biz.
He, değil mi?
Şimdi başladık. Evet arkadaşlar şimdi bakın şu bağlantıları yapıyor Recep abi. Ben de kameraman. Ha işte böyle malzemeleri veriyoruz.
Ver dostum.
Recep abi sağ olsun bütün işleri hallediyor böyle.
Gene kısa kesmiyor.
Evet. Şimdi bakın şu şeyleri taktık. Şunları bir göstereyim. Bakın arkadaşlar tavuklar hemen gagalamaya başladılar. Tabi daha su yok içinde.
İbo, bu hortum olmaz sana.
Evet abi. Niye?
Kıvrılan hortum bu ya.
Şuradan açarız. Burayı idare eder sanki ya.
Hı? Benim orada hortumlar var ha.
Tamam abi. Yo tutar ya bu. Sıkıntı olmaz ki. Burası sıkılıyor mu daha? Böyle mi kalıyor? Şurası. Sanki sıkılmamış. Heh, tamam gider.
Böyle gider he. Tamam böyle git.
Buna tavuk basarsa ama sıkıntı işte. Üstüne üstüne
Tavuk basarsa buradan akar.
çıkarsa akar.
O zaman efendim tavuk çıkabilir mi? Çıkar. Bu kadar tavuk var.
Çıkar.
İlla ki çıkacak oraya.
Oraya ne koyabiliriz? Bir şey.
<coughs> Şimdi bu sen suyu doldurmak lazım.
Aynen. Bir suyu doldurup deneyelim bakalım.
Şimdi bir suyu doldurursan hortumu bağlayıp hemen bir deneyelim bunu.
Aynen. Evet biz bir deneyelim arkadaşlar şunu. Recep abi sendeyiz.
Ya Allah bismillah.
Evet.
Açayım mı İbo?
Arkadaşlar suyu biraz doldurduk.
Büyük büyük su projemizi açıyorum.
Bir aç. Can suyu projesi maşallah.
Evet, can suyu projemizi açıyorum.
Evet hadi aç bakalım.
Bismillah. Açılışı yaptık. Ya Allah bismillah.
Hadi aç abi.
Evet şimdi evet yavaş yavaş akacak.
Bakalım sıkıntı olursa.
İnşallah bir sıkıntı olmaz.
Şu vanamız açık mı acaba? Evet bakın su gelmeye başlamış. Basınç yapıyor şu an.
Öyle mi?
Bak gördün mü? Su geldi.
Aynen. Şimdi bak su içecekler.
Şimdi arkadaşlar bunu takınca en baştakine geçin. En baştakinden biraz basılı tutun. Bu havasını çıkartmak deniyor buna. Şimdi en başa su geldi mi ondan sonra hepsinde su var demektir. Şu an belki duymuyorsunuz ama tıs diye ses yapıyor. Evet su geldi. Bakın.
Su geldi mi oraya?
Şimdi hepsini deneyerek gidelim. Var. Var.
Peki bu biraz yüksek değil mi?
Evet. Değil.
Çünkü buraya su akıtacaklar. Buradan nasıl içecekler?
Onlar içer. Çünkü Recep abi tavuklar suyu uzanarak içmesi gerekiyor. Boynunu kaldırarak. Bunu araştırırsa arkadaşlarımız da şu an deneyerek geliyoruz.
Su var mı hepsinde şu anda? Evet.
Bak basınç yapıyor. Evet geldi.
Aynen. Güzel.
Bunları denedik zaten. Bunda var.
Bunda var. Evet bakın hatta içmeye başladılar.
Tamam o zaman.
Bak su içiş şekli budur.
Aha. Maşallah suları iç. Bak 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 bak.
Bak.
Ağzını uzatıyor, suyunu içiyor.
Evet.
Otomatik sanki bunu doğuştan biliyorlar değil mi İbo? Bak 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 bak.
Yani bu tavuklar hayatında nipel görmedi.
Aa bak ne kadar içiyor bak.
Değil mi Recep abi?
Nasıl içiyor bak, ısıra ısıra.
Tabii tabii. Oo. Bunlar burada önceden nipel yoktu değil mi bu tavuklarda?
Allah Allah. Ay mübarekler yoktu he.
İşte bakın direkt nipeli taktık. Sonuç.
Onu direkt de onu ısırmaları ilginç değil mi?
Tabii. Direkt buluyorlar. Yani bu gerçekten bir mucize gibi bir şey.
Direkt onu ısırıyorlar bak. Buyurun. Buyurun. Yok şimdi o dikkatlerini çekiyor herhalde şuradaki metal.
Bakın şöyle uzanarak. Aynen o parlıyor mu onlara neyse.
Değil mi? Parlıyor, su uzanıyorlar zannediyorum.
Ama fark ettiysen hep yetişkinler burada. Yarkalardan yok. Değil mi?
O zaman onlar tecrübeli.
Bunlar tecrübeli olabilir. Bir iki tane var.
Yarkalar bak biraz şey gibi bakıyorlar bak.
Aynen.
Şaşkın şaşkın değil mi? Bak mesela bak bak.
Bunlar önceden biliyorlarsa demek ki. Neyse.
Ay, o zaman iyi, onlara da öğret.
Tabii alışacaklar şimdi. Çok şükür sıkıntı gözükmüyor.
Ey cemaat! Nasılsınız?
<laughs> Evet, Recep abiyle.
Borcunuz var mı? Fatura borcunuz var mı? Elektrik borcunuz var mı? Bankaya borcunuz var mı arkadaşlar?
Yok. <laughs> Yemleri var.
Hiç sıkıntıları yok.
Bu tavukların hiçbir sıkıntısı yok şu an. Yemlikler dolu. Su dolu. Bakın şimdi.
Bunlar şu anda kendilerine gelirler inşallah yarın yani.
Aynen.
Suları var, yemleri dolu, İbo.
Şimdi arkadaşlar evet.
Yerleri çok güzel, kupkuru yerleri var.
Recep abi içeride koku var mı? Şimdi objektif olarak kümesi temizledik.
Şimdi içeride koku var mı?
Böyle ağır bir tavuk kokusu falan.
Emin ol, şuraya yatak kursam ben de yatarım bu akşam yani.
İşte bu. Tavuklar için de önemli olan bu. Biz rahat ediyorsak onlar da rahat eder. Bizim içimiz rahat etmiyorsa onlar da etmez. Olay bu kadar basit. Şimdi şurası önceki suluktan biraz ıslanmış. Şurayı bir karıştıralım.
Testereyi buraya as.
Tamam, onları götürelim abi giderken. Şurayı bir karıştıralım. Burası da bir kurusun. Ondan sonra Allah'ın izniyle kümesimizde olay budur.
Kupkuru yer, sıcacık yer.
Şimdi sonuç olarak yapım maliyetini de bir kısaca tam hesap yapalım. Nipel suluk 75 lira arkadaşlar. Zaten depo 430 lira şu öndeki aparatıyla beraber. Hortum 35 lira. Yani hortum da çok az, şu kadar bir hortum bile yeterlidir.
Yarım metre falan kullandık ancak.
Aynen, bu sizin artık durumunuza göre. Yani yakınlığına göre. 3 tane çivi kullandık. Masrafa yazarsanız artık <laughs> o da sizin bileceğiniz şey. Ama gördüğünüz gibi hayvanlar hemen alışıyorlar. Onlar için de rahatlık, bizim için de rahatlık. Tabii ki her gün su doldurmayacağız. Böyle rahat rahat içecekler. Hemen de gördüğünüz gibi alıştılar. Olay budur. Hepinize teşekkür ediyoruz arkadaşlar izlediğiniz için. Kanalımıza da abone olup videolara beğeni ve yorumlar atarsanız çok seviniriz.
Nasıl su içiyorlar ya? Bak yarkalar da alıştı, bak bak.
Tabii onlardan gördüler ya.
O şeyin içine daldırıyorlar çenelerini. Bak o kırmızı kap var ya.
Tabii orada birikenleri de çekiyorlar hemen.
İlginç.
İlginç. Gerçekten ilginç.
İlginç, hele su diyor ya. Bir yerden ısırdı mı, kıvrıldı mı İbo? Su kesildi İbo.
Su kesildi mi?
Bak oradan.
Arkadaşlar teşekkür ederiz. Ben şu suya hemen bir bakayım.